Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size çok toksik bir kompla oynadığımız bir maç göstereceğim ve karşımızda e-sporcu vardı. Gerçekten rakibimizi çok tilt eden bir komptu arkadaşlar. Bugün sizlerle o maçları paylaşacağım ve bayağıdır her gün video yüklemeye çalışıyorum arkadaşlar ve siz çok güzel bir şekilde destek veriyorsunuz. O yüzden bu videonun şerefine de güzelinden bir bin beş yüz like atıp abone olursanız çok çok mutlu etmiş olursunuz beni. Hızlıca maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşıda Nova Marco var, zaten dünya finaline gidiyor. Ee, ve benim yanımda Yoko var. Eskiden e-spor yapıyordu. Biz first pick arkadaşlar e, Gray aldık. Gray aldıktan sonra rakip Angelo ve Ruff almayı tercih etti. Angelo menzili olarak biz Gray'e karşı daha güçlü. Ruff da gadgetlarıyla birlikte Gray'i counterlıyor. Ekstra olarak da buff vesaire vesaire verebiliyor. Burada ben güzelce Marco'yu çekip kesmeye çalışmışım ama çekememişiz. Bizim kombun toksikliğini zaten görüyorsunuz. Bizimkiler e, Jeong ve Dog aldı. Daha doğrusu ben Jeong aldım. Yoko da Dog almayı tercih etti. Sonra ben Bunelan'la değiştirdim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde ölmüyoruz. Yoko bana öldüğüm zaman bile oradan şey atıyor. Marco son pick Byron aldı. Byron almasının sebebi arkadaşlar e, yıldız gücü sayesinde yüzde yirmi beş şey yüzde yetmiş beş daha az can bastırıyor bize. Ve deli gibi can basabiliyoruz. Ben burada bir daha çektim bu adamı. Bayağı bir ulti kastım. Şu an ultimin bir vuruş var zaten ve ultimi aldım burada. Doug orada sağda tekrardan kendine ulti bastı ve orada ölmemeyi başardı. Şu an çok zor bir durumdayız. Ama burada Angelo sattığı için çok kolay üç ve iki duruma geliyoruz. Ve ben burada ışınlanıp oto basmıyorum. Bakın burada dikkatli bakın arkadaşlar. Oto basmadığım için adamı kesebiliyorum. Oto bassam gadget'ına gidecek çünkü mermi. Orada oto basma, bastığım için de maç gidebilirdi. Orada güzel oynuyorum ve seti çok güzel bir şekilde alıyoruz. Ve en güzel ve en toksik olan kısma geldik arkadaşlar. Yoko burada bana hiper atıyor. Ben başta ne olduğunu anlamıyorum ama sonradan anladığım zaman direkt içlerine gidiyorum. İlkini kesiyoruz. Sonra adamı kendime çekiyorum. Onu da kesiyorum ve üç ve bir çok rahat bir şekilde ilk seti alıyoruz. Sonra arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bizim combo oynaması toksik ve çok kolsuz bir combo ama tek bir sıkıntı var. Burada ben bu arada tekrardan rafı çok iyi çekip iki mermi atıyorum. Bu ne lan da tamamlıyor ve üç ve ikiye geliyoruz. Sonra burada üç ve ikiyiz diye ben bayağı bir pushluyorum ama burada geri çekildiğim zaman bayağı bir mermi yemiş oluyoruz. Burada Yoko'nun bana ge-, şey atması lazımdı, ulti atması lazımdı. Zaten üç ve iki idik. Burada ulti atmıyor. Can da basamıyor çünkü Byron'ın yıldız gücü var dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar ben ölmüşken hazır şunu söyleyeyim. Ee, bizim kombomuzun oynaması ba-, gayet basit. Tek zor olan şey, e, Gray. Gray'in ulti alması. Çünkü, e, Dog hiper şarjıyla bayağı bir iş yapıyor. Onun harici bir sıkıntı yok. Oynamak, combo oynaması çok basit ve çok toksik bir komp zaten. Rakip sürekli sürekli sıkıyor ama hiçbir şekilde sizi öldüremiyor. Gerçekten hani siz izlerken bile tilt olmuş olabilirsiniz. Rakibin nasıl tilt olduğunu siz düşünün. Vallahi Yoko son pike dog alarak gerçekten güzel bir tercih yaptı. Burada alan gelmesini bekliyorlar ki alan geldiği zaman bayağı bir sıkışsınlar. Çünkü birbirlerine can basarak çok güzel bir şekilde canlarını fullleyebiliyorlar. Şu an Doug da ulti alıyor bir yandan. Çünkü hasar yedikçe Doug can bastığı zaman ulti alıyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Sonra burada çıkıyorlar. Yoko gerçekten çok iyi dodge'luyor burada. Ve üst tarafta Bunelan, e, Byron'ı kesiyor. Yoko da burada Angelo'yu kesiyor ve çok güzel bir şekilde tekrardan almayı başarıyorlar arkadaşlar iki ve iki. Çünkü orada ölmüyorlar.
Ama şu an tek bir sıkıntı var. Bana ulti vermiyorlar arkadaşlar. Bana ulti vermedikleri için yapabilecek hiçbir şeyim olmuyor. Çünkü üçünün de bana karşı menzili var. E, Raf'ın gadget'ı var. Bana ulti vermezlerse adamlar ele alabilir aslında. Ama çok zor yani. O yüzden dedim Gray'in burada oynaması aşırı aşırı zor diye. Biz şu an sadece can basıyoruz. Dog bir yandan hiper kasıyor. Bu ne lan bir yandan vurmaya çalışıyor. Bize hız basıyor, can basıyor. Şu an yapmamız gereken tek şey bana ulti aldırmak ki ben burada ulti alıyorum. Ama ben burada satıyorum maçı. Ben burada aslında e, Angelo'yu çekip ultiyle geri çekmeye çalışacaktım Jim Pulu gibi. Ama maalesef orada çekemiyorum. Kaçmak için de ultimi kullandığımda zaten Byron zehirine çoktan ölmüş oluyorum. O yüzden orada yapabilecek bir şeyim olmuyor. Maalesef satıyoruz. Sonrasında zaten adamlar tekrardan üç ve iki kalıyor. Az önce iki ve ikide aldılar ama şu an hem rakiplerinin hiperleri olduğu için hem de üç ve iki oldukları için çok rahat bir şekilde bu seti zaten almaları gerçekten çok zor bir duruma düşüyor. Ve Marco oradan Dog'u kesiyor. Bu ne lan tek kalıyor. Burada Bunelan'ın da yapacağı bir şey yok zaten. Bunelan da ölüyor. Şöyle rakibin iki tane hiperi var ki Raf'ın hiperi zaten bir işe yaramıyor. Angelo'ya verecek büyük ihtimalle. Biz yine burada çıkıyoruz. Raf sağ tarafı kırmaya çalışıyor ki duvar arkalarında saklanmayalım ama bilmediği şey sol tarafta da duvar olduğu. Bence orayı kırmaması gerekiyordu ve biz hangi yönde oynuyorsak orayı kırması gerekiyordu. Burada Bunelan hiperle bizi bayağı bir besliyor. Burada Angelo'nun aksine olmadığını bildiğimiz için köşede durabiliyoruz. Sonra ben e, köşeye doğru çekiliyordum ama burada Marco tekrardan bir ulti attı. Bize can bastırmamadı ama atması yine çok bir işe yaramadı. Tekrardan hiper kasmaya falan çalışıyor burada. Ben burada hani Doug'ın hiperi olduğunu görüyorum. Hiper almaya çalışıyorum ama maalesef çok zor almak. Gördüğünüz gibi bakın önce Raf'ın gadgetlarını kırıyorum. Sonra burada bir gadget denemesi yapacağım sanırım. Aynen burada bir gadget denemesi yapıyorum ama dediğim gibi çok menzil koruyorlar ve akslar falan çok iş yapıyor orada. Ben ilk gadgetları kırmaya çalışıyorum. Burada Marco kötü bir ulti atıyor. Belki bunu daha iyi atsa daha da az pushlatabilirdi. Raf orada bir daha gadget basıyor. Ben gadgetları yine kırmaya çalışıyorum. Burada güzel dodge'lar atıyorum. Bayağı mermi yemiyorum bayağı bir süre. Sonra hala vuruş atamıyorum çünkü zor. Üst taraftan bu ne lan basmaya gidiyor. Yoko burada bana hipercharge'ı verseydi ölmezdim ve oradan pushlayabilirdik ki. Kendi bile bassa aslında çok güzel olurdu. Kendine bassa bile burada çok rahat bir şekilde alırdı. Aslında burada Bunelan da alacaktı ama Angelo şans eseri üç yüz on canla kurtuluyor. Ya da şurada bir gadget falan olsa ikisini de çok rahat kesebilir ama burada her türlü alabilirdik. Dog'un hiperini kime verdiğine bağlıydı sadece. Kendine ya da bana verse çok rahat alabilirdik ama o Bunelan'a vermeyi tercih ettiği için maalesef bu turu kaybediyoruz ve bir bir oluyor. Sonra üçüncü maça geçiyoruz arkadaşlar. Ee, önceki maç gibi hata yapmıyoruz. Zaten çok fazla bir hatamız yoktu ama dediğim gibi kompun oyna komp toksik ama oynaması gerçekten zor bir komp. Dog bile olsanız bu kompta bayağı bir şeyler yapmak zorundasınız çünkü. Şu an burada bayağı bir hasar yiyoruz ama hasar yememizin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Çünkü bayağı bayağı bir can basılıyor.
Şu an şurada gördüğünüz gibi e, bayağı bir can basmaya devam ediyor Yoko. Çünkü ultisini aldı bile. Birazdan da hiperi dolacak. Sürekli sürekli can basıyor. Ben şu an köşede beklememin sebebi e, aksesuarla çekmeye çalışmam. Burada bir aksesuar denemesi yapıyordum ama Rafa o anda aksesuar attığı için maalesef çekemedim. Sonra burada tekrar aksında olmasını beklerken sol taraftan ulti almaya doğru gidiyorum. Orada hala vuruş atmaya çalışıyorum. Burada bekliyorum falan fistan. Burada bekledikten sonra çok milim milim kaçıyor. Çünkü menzilim yetmiyor arkadaşlar onlara karşı. Burada Bunelan tek kalıyor ve Bunelan ölüyor. Biz burada üç ve iki kalıyoruz. Şu an durum gerçekten çok zor. Ee, tek çıkmamızın yolu Doug hiperi. Doug hiperi de gelmediği sürece imkansız. Doug şu an hiper aldı. Burada benim ulti almamı bekliyor ve benim bir vuruşa olduğum için çok güzel oluyor. Burada bana direkt veriyor. Burada çok güzel bir şekilde durumu e, iki ve bire getiriyoruz üç ve ikiden ama ben burada direkt e, Angelo'ya ışınlanıyorum. Ama Angelo çok güzel bir aksesuar attığı için burada maalesef veriyoruz. Ben bu aksesuar atmasını gerçekten beklemiyordum. Ben ona mermisini harcatıp Doug da arkamdan gelir çok rahat alırız diye düşünüyordum. O turdan sonra ben kaybettiğimizi düşünüyordum. Çünkü baksanız arkadaşlar alan o kadar çok açılmış ki yapılabilecek şey çok az. Ama Allah'tan ümit kesilmez arkadaşlar. Umut fakirin ekmeğidir. Burada bu ne lan ölmekten son anda kurtuluyor. Ben burada ışınlanıyorum hiperle birlikte. Adam ulti attığı için canla son anda kurtuluyor. Ben burada bayağı tilt olduktan sonra bir daha gadget'la çekip ışınlanıyorum. Burada Yoko beni çok iyi kurtarıyor. Ve benim burada ışınlanmam var. Adamlar bana öyle bir fokus atıyor ki benim ışınlanmamı unutuyor. Ve Yoko çok güzel bir şekilde orada hiper şarjını alıyor. İkisini de kesiyor. Orayı gerçekten çok iyi oynadım arkadaşlar. Eğer orada öyle bir oynayış yapmasaydım bu maçı kazanmamız imkansız olurdu. Şu an burada ben bir vuruş atıyorum direkt maç başı. Ultime bayağı bir az var zaten şu an. İki vuruş var ultime. O iki vuruşu almaya çalışıyorum. Zaten Yoko'da da ulti var. Ve bana ulti vermemek için bayağı bayağı bir geri çekiliyorlar. Çünkü ben ulti alırsam e, biliyorlar ki Yoko ile direkt onların içinden geçeceğiz. Şu an burada ulti almaktan başka çarem yok zaten. Yoko sürekli bana can basıyor arkada. Bana ulti aldırmaya çalışıyor. Sonra adamlar yavaş yavaş baskıdan çıkıyor oradan. Ben burada güzel dodge'lar atıyorum. Çok fazla pushlayamıyorlar o yüzden. Hala iki vuruşum var. Burada iki vuruşu atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yoko da zaten beni bekliyor. Burada aksesuarla Raf bana gelecek sanıp aks atıyorum ama orada bana gelmiyor maalesef. Burada Angelo ulti attığı için bayağı bir geri çekiliyoruz boş hasar yememek için. Mermi de fazla yemiyor zaten. Bu Nelan üstten güzel zorlamış bu arada. Marco'yu kesiyormuş neredeyse. Üst tarafta bu Nelan'ın öyle yaşaması da mucize bu arada. iki ve bir bayağı sağlam yaşamış ve ben burada ulti alıyorum. Burada ışınlandıktan sonra zaten güzel bir şekilde Marco'yu alıyoruz. Sonra üç ve bir iken Raf'ı oradan alıyoruz. Ben buradan Angelo'ya atlayıp kesiyorum. Ve bu toksik kompla çok güzel bir şekilde kazanmayı başarıyoruz arkadaşlar. Zaten K D'lara baktığınız zaman ben yüz K'ya yakın vurmuşum. Marco iki yüz K vurmuş. yüz otuz K ve yüz K vuran rakip neredeyse beş yüz K'dan fazla vurmuş arkadaşlar. Ama ona rağmen kazanmayı başardık. Sürekli cam basarak Dog'un hiper şarjlarıyla birlikte. Yani komp diff atmak bunu gösteriyor arkadaşlar aslında kasarken. Ama gerçekten zor bir komptu. Sonraki maçımıza geçelim. Bu maçta da arkadaşlar aslında karşıda iyi bir oyuncu yoktu. Yanımda da yoktu ama bu maç gerçekten güzel geçtiğini düşündüğüm için paylaşmak istedim. Eli bize karşı aşırı counter. Özellikle Juju ve bana.
Yeri geldiği zaman Cordelius'a bile bayağı bir counter. Burada arkadaşlar ben Raf almayı tercih ettim son pick. Çünkü e, bizim alabileceğimiz en iyi karakterlerden biri oydu. Son pick dediğim bu arada bizim son pickimiz. Rakip son pick'i e, eli aldı. Burada eli sattı. Ben burada arkadaşlar direkt e, şu çalıyı kırmayı tercih ettim. Bak duvarı kırmadan çalıyı kırıyorum ki orada Juju'ya karşı pushlayıp Juju'yu kesemesin. E, çünkü oraya girip sürekli bir yerlere zıplayabiliyordu. Sonra sağ tarafta burada tekrar bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama burada eli maalesef bana gelip beni burada kesiyor. Yapacak bir şeyim yok zaten. Burada bizim Juju orayı iyi kesiyor. Sonrasında kalkan basıp tekrardan ulti atıyor. Burada bizim e, şey de iyi kesiyor. Burada aslında bayağı güzel alan alıyoruz. Ve çok güzel bir şekilde golü atıyoruz burada. Gördüğünüz gibi zaten çok sağlam bir alan aldık. Maçın devam eden kısmında ile artık daha çok e, hard şey oynamaya başlayacak. Agresif oynamaya başlayacak. Çünkü agresif oynamazsa takım arkadaşlarına karşı çok avantajlı kalıyoruz. Burada Mino'nun ultisi vardı. Burada maalesef ulti yiyor ve burada Eli'yi alıyor. Burada Eli'yi alıp yukarı gitmesi biraz kötü bizim için. Ben burada Juju'ya hiper veriyorum. Sonra bizim adam çıkar çıkmaz orada ölmek zorunda. Çünkü ulti yiyor oradan ve hepimiz ölüyoruz. Ama arkadaşlar burada maalesef e, golü yememiz lazım aslında ama bakın arkadaşlar burada adam kaçırıyor. Bu arada bunun ben bu maçları canlı yayında oynamıştım arkadaşlar. Bunu çok kısa söyleyeyim. Benim eli videom var. Türkiye bir olduğum ve onun en çok tekrar oynatılan kısmında aynı bug'ı yaşıyorum. Bu eli ile alakalı bir bug arkadaşlar. Yani burada aslında rakip topu kaçırmıyor. Kaleye doğru çekiyor ama top falso alıp kaleye gitmiyor. Ki burada zaten ben çok şaşırmıştım ama şans eseri fark Kimse geçemez abi. Oğlum top nereye gitti? Ettim bu arada bunu. Eski videolarımı izlerken denk geldim. Bu bir bug arkadaşlar. Eğer üşenmeyip bakarsanız e, eli videomda en çok tekrar oynatılan anda zaten var arkadaşlar o an. Elinin orada kaçırması kendi hatası değil, oyun bug'u, haberiniz olsun. Ben burada çok güzel bir şekilde Otis'i kesiyorum ve burada eli zaten maçı satıyor. Çünkü e, böyle bir şey yaşadığınız zaman zaten maçı genelde satarsınız arkadaşlar. Çünkü bizim komba karşı yapabilecekleri tek şey o. Burada da zaten güzel bir şekilde golü atıyoruz şöyle. Güzel bir şekilde ilk seti alıyoruz. Sonrasında ikinci maça geçiyoruz arkadaşlar. İkinci maç biraz daha değişik oynamaya başlıyorlar. Eli direkt midden sola geliyor. Juju'yu orada oyalamaya çalışacak. Burada aksesuarla birlikte bana gelip beni direkt kesiyor ki benim yapabileceğim bir şey yok. Orada ee, şeye karşı da bayağı iyi oynuyorlar ve Juju burada tek kalıyor. Sonra Juju'yu da kesiyor. Maalesef burada ben üç ve bir kalıyorum. Ben burada en azından ulti atıyorum. Eee, en kötü hasar verip benim ultimi alsın diye. Yani hiper şarjım da olsun diye. Orada sadece zevki atıyorum ultimi atmak istediğim için. Siz atmayın çünkü çok gereksiz bir ulti. Hem kaleyi kırdım hem de ulti boşa gitti. Haberiniz olsun. Burada Eli yine agresif oynuyor ama Eli'yi bu sefer yaklaştırmıyoruz. Çünkü zıplayabildiği çok bir çalı yok. Ben de görüş geri olduğu için Eli'ye en az bir mermi tutturmaya çalışıyorum orada. Çünkü bir mermi tutturursam bizim adam çok rahat kesebilir. Burada güzel bir şekilde alıyoruz. Ben burada tekrardan hiper veriyorum. O kale önünde attığım hiper için güzel oluyor. Burada e, Byron'ı da çok güzel kesiyorum. Bizim adam da onu kesiyor. Sonra bunu aldıktan sonra zaten çok rahat bir şekilde golü atıyoruz arkadaşlar buradan ve durumu bir bire getiriyoruz. Juju'nun da hiper şarjı var. Juju'nun hiperi olduğu için bayağı bir şanslıyız aslında. Çünkü bayağı rahat pushlayabiliyoruz. Ben bir de biraz çıkıp aksesuar atıyorum. Juju buradan e, yürüyüp güzel bir hiper şarj bırakıyor. Burada arkadaşlar çok rahat maçı Kazanabilir duruma geliyoruz. Sonrasında ben yukarıya doğru çıkıyorum. Burada Eli bayağı bir pushluyor. Ben burada gol atmaya çalışacaktım ama maalesef çok fazla pinch yediğim için ve Eli geldiği için orada maalesef bir şey yapamıyorum. Bizim Juju orada e, Otis'i kesmeye çok yaklaşmış ama maalesef kesememiş. Bizim burada Cordelius ona atlıyor. Buradan da Otis'i alıyor. Burada bu adam tek kalıyor. Orada vuruşu kaçırdığı için ben çok güzel bir şekilde kesiyorum. Burada da aslında çok rahat bir gol var. Topu önüme attım. Duvarı kırıp atacaktım ama bizim adam e, Otis'in üstüne pushlamadığı için orada maalesef Otis içimde doğuyor şansa. Bu şans tamamen. Şansa doğduğu için beni gelip kesiyor. Şu an elinin hiper şarjı var. Otis ve Byron yeni doğmuş. E, şu an çok zor bir durumdayız. Ben kendim buff almışım. Burada Eli'ye karşı bak ben bu adamı burada kesecektim neredeyse ama çok az bir canı kalıyor. Burada hala kontrol bizde sayılır çünkü top bizde. Burada arkadaşlar Eli'yi çok rahat bir şekilde kesiyorum bizimki. Aynen Eli'yi çok rahat bir şekilde kesiyor. Durum tekrardan üç ve ikiye geliyor. Sonrasında şurada güzelce şey vuruyoruz. Ben tekrardan Juju'ya hiper veriyorum. Çünkü Juju'nun hiperine karşı yapabilecek çok bir şeyleri yok. Juju da orada bayağı sağlam vuruşlar çıkarıyor. Şurada bu adam ee, tekrardan Eli sağlam giriyor. Bizim adam Eli'yi alıyor. Eli'yi alması biraz sıkıntı. Canı azken aldı çünkü. Eli bayağı bir pushluyor bu sayede. Ama adamlar Juju hiperini kolay kesemediği için bayağı bir geri, geride kalıyor. Burada arkadaşlar Eli'yi kesebilirdim. Kesti mi? Bakayım. Burada Eli'yi kesememiş. Evet, burada boşuna ulti atmış. O bizi bayağı bir bozuyor burada. Burada zaten yapılacak çok bir şey yok arkadaşlar. Golü atıyorlar ve maç gidiyor. Sonrasında son maça da giriyoruz arkadaşlar. Üçüncü maça. Kazanan artık alacak maçı. Tekrardan bir de güzel bir şekilde çıkıyoruz. Ee, sol tarafa bu sefer hasar yemeden geliyor Eli. Mide falan giriyor. Ama çok korktuğu için fazla giremiyor. Çünkü orada üç kişiye sayılırız. Burada güzel bir şekilde bunu alıyoruz. Aldıktan sonra durum tekrardan üç ve ikiye geldiği için bayağı bir şanslıyız. Adamların canı low, bizim de low ama Juju oradan pushlayıp bize biraz alan kontrolü almaya çalışıyor. Otis şey Cordelius da burada bu arkadaşı aldıktan sonra durum üç ve bire geliyor Eli gelene kadar. Eli orada pusuyor. Sonra biz burada güzelce bekliyoruz. Ben tekrardan o sol çalıyı kırıyorum ki Eli zıplayamasın ve orada zıplayamıyor gördüğünüz gibi. Bizim Korde biraz boş bir ulti atıyor orada ama sonrasında ben burada sağ tarafta Otis'in yerini çok güzel tahmin ederek direkt kesiyorum Otis'i. Tekrar iki ve ikiyiz. Sonra burada tekrardan ben bu çalıyı da kırıyorum arkadaşlar ki Eli buradan da zıplayamasın. Çünkü ben e, Eli oynadığım zaman rakip bana bundan yapınca Eli hiçbir işe yaramıyordu. Ben e, eski yaşadığım tecrübelerden de buraları kırıyorum. E, çünkü rakip karakterlere karşı nasıl oynamayı bilmeniz e, sizi bir sıfır önde başlatır. Şu an gördüğünüz gibi sol taraf kırık, mid kırık. Rakibin bana çok zıplayabileceği bir yer yok. Burada burayı da kırıp onu kesiyorum. Burada golü atmıyorum çünkü bizim adamın hiper almasını bekliyorum. Hiper aldıktan sonra golü atıyorum ki orada hiper charge boşuna gitmesin. Çünkü hiper buff'ı gitse bile hiperi duruyor. Sonrasında burada zaten adamın zıplayacak çok bir yeri kalmıyor. Sağ lane'de oynamak zorunda kalıyor. Sağ lane'de de Cordelius olduğu için orada oynayamıyor. Cordelius orada güzel sıkıyor ona. Burada aslında Eli'yi kesebilirdik. Eli'ye çok fazla bir hasar vurduk ama burada Cordelius sırf Eli'yi ultiye aldığı için burada ikimizi de öldürtüyor maalesef. Burada o adam ultiyi almasa ikimiz de ölmeyecektik ve burada bu golü yemeyecektik.
Burada gördüğünüz gibi boşu boşuna gol yiyoruz. Yani Cordelius sırf ulti aldığı için benim mermimi yemiyor ve yaşıyor. Cordelius'u kesiyor. Sonrasında da beni kesiyor. Şu an çok zora giriyor maç. Sonra ben kendi çalımızı da kırıyorum ki adam yine zıplayamasın. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar her yerdeki çalılar kırık, sağ taraf hariç. Sağ taraftan da zaten zıplayabileceği çok bir yer yok. Orayı kırdığım için hiçbir şekilde zıplayamıyor. Çok güzel bir şekilde orada ölüyor. Sonrasında burada Ju çok güzel bir şekilde bir boşluk yaratıyor kendine ve güzel bir şekilde golü atıp maçı bitiriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim sadece çalıları kırmam maçı çok rahat bir şekilde bize kazandırıyor. yüz otuz bin vurmuşum. on iki kilim var. Güzel bir şekilde de yıldız oyunculuğu zaten almışız. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Size böyle sürekli taktikler, sizi kendinizi geliştirebileceğiniz yöntemler vesaire vesaire söylüyorum videomda. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.